Merhaba arkadaşlar. Linkteki videoda zeytinyağlı sıvı sabun olarak satılan ürünlerin içerisinde ne kadar zeytinyağı var? Hadi onu da bir kenara bırakın. Ne kadar doğal malzeme kullanılmış, ne kadar sentetik malzeme kullanılmış onu incelemiştik. Orada şundan bahsetmiştim. Sabunlar kozmetik malzemeler sınıfına dahil edildiği için etiketlemeleri de kozmetik yönetmeliğinin etiket bölümüne göre yapılır ve burada içeriğinde kullanılan malzemeler azalan miktarlarına göre, yani en fazla kullanılandan en az kullanılan miktara göre sırayla yazılırlar demiştik. Şimdi aynı şekilde zeytinyağlı kalıp sabun olarak satılan ürünleri de beraber incelemek istedik. Tabi bu videoyu o kadar uzun tutmayacağım. Bazı kısaltmalardan da bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar bir tanesi, tabi burada marka bilgisi vermeyeceğim. Doğal saf orijinli sabun demiş. Zeytinyağlı demiş yanında. Şimdi bu mantıkla bakarsanız arkadaşlar içinde yani %1, binde bir oranında da zeytinyağı kullanıyorsa tamam, zeytinyağlı sabun diyebiliriz. Yani bunda bir sakınca yok. Tabii ne kadar etiktir, ne kadar etik değildir o ayrı tartışma konusu. Şimdi bu algıyla sabunun saf zeytinyağından yapıldığını düşünüp alıp kullanırsanız tabii hata etmiş olursunuz. Zeytinyağı sabunu mu, zeytinyağlı sabun mu? Zeytinyağlı sabun demişler. İçindekilere bakmışlar. Az önce dediğim gibi azalan miktarlara göre sırasıyla yazılır. Şimdi demiş ki sodyum palmate. Arkadaşlar bu palm yağının sodyum tuzu, yani palm yağından elde edilen bir sabun. En fazla bu kullanılmış. Su kullanılmış. Sodyum palm kernalat, palm çekirdeği yağı. Aslına bakarsanız şuraya kadar bir sıkıntı yok. Zeytinyağı geçmese bile yağların kostikle, sodyum hidroksitle elde edilen tuzları arkadaşlar. Yani şu noktaya kadar doğal sabun diyebiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama zeytinyağı piyasada yok da. Parfüm doğal olabilir, sentetik olabilir. Bununla ilgili bir şey belirtmemişler. Gliserin arkadaşlar genellikle yağ hidrolizinden elde edilir. Zaten sabun fabrikalarında da yan üründür. Doğal diyebiliriz buna. Sodyum klorür çöktürme esnasında kullanılır ya da sertleştirmek için kullanılır. Bildiğiniz sofra tuzu. Ekstradan sodyum hidroksit yazmış ama sodyum palmet ile sodyum palm kernalatın içinde zaten sodyum hidroksit kullanılmış olması lazım ki bu bileşikleri elde edeceksiniz.
Tetrasodyum etta, bundan da bahsetmiştim. Şelatlaşmayı sağlayan, sabunun sert sularda rahat köpürmesini sağlayan bir malzeme, zararsız bir malzeme. Şimdi geldik Olea Europaea Fruit Oil. Arkadaşlar bu zeytinyağı ama bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. sırada. Yani ne dedik? Artan miktardan azalan miktara göre sıralandığı için etikete artık ne kadar kullanıldığını siz hesap ediverin gari. Ondan sonra benzil salisilat, linalol ve geldik CI'lara, CI kodlarına. CI 77 891. Şimdi literatürden açıp bakmayacağım bunlara. CI 21 100, CI 74 160. CI demek yanlış oluyor aslında. CI 12490. Ya İngilizce başlıyorsak İngilizce devam ettirmemiz lazım sayıları ya da Türkçe okuyorsak Türkçe okumak lazım sayıları. Arkadaşlar bu CI kodları Chemical Index kelimelerinin kısaltmasıdır. Yani herhangi bir internet taramasında bunları aynen bu şekilde mesela CI 77 891 olarak yazdığınızda şak diye karşınıza hangi boyar madde olduğu çıkar. Zaten burada 1, 2, 3, 4 tane boyar madde kullanılmış. Bunların birleşimi de yeşil ve tonları bir renk verir. Aynı şey zaten çoğunluğu sentetik olarak yapılmış ama doğal zeytinyağlı gibi satılan sıvı sabun örneğinde de gördük buna benzer durumu. Hani zeytinyağlı demiş, doğru ama %100 zeytinyağı sabunu değil arkadaşlar. Hani zaten şu fiyatlarda özellikle sızma zeytinyağı kullanmak gibi de bir çılgınlık yapacaksanız sabun yaparken şu fiyatlarda saf zeytinyağlı sabunu bulmanız mümkün değil. Bunu bir kere söyleyeyim. Özellikle bu sene zeytin üretiminin, daha doğrusu zeytin rekoltesinin az olması sebebiyle biraz da mevsimsel durumlar da etkili oldu galiba o işin içinde. Zeytinyağı geçen yıla göre enflasyon yılında bu etkiler nedeniyle daha da arttı fiyatı geçen seneye göre. Şimdi diğer bir ürünümüze bakıyoruz. Şuradan, evet bu. Şimdi arkadaşlar geldik bunun içindekilere.
Bu tabi daha düzgün diğerine göre. Sodyum olivat demiş. Zeytinyağı, yağ asitlerinin sodyum tuzu arkadaşlar. İlk sıraya yazmış. Miktarı en yüksek olan malzeme. Zeytinyağı kullanılmış. Arkasından sodyum talovat gelmiş. Talovat da tal yağ asitlerinin sodyum tuzları, yani iç yağ veya kuyruk yağı kullanılmış arkadaşlar. Tabi zeytinyağının yanında kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Bunun kullanılmasının nedeni zeytinyağının köpürmesine destek olmak için ve aynı zamanda sertlik kazandırmak için kullanılmıştır arkadaşlar. Tabi burada yüzde miktarlar yazmıyor ama birinci sırada sodyum olivat yazdığı için ağırlıklı olarak zeytinyağı kullanılmış diyebiliriz bunda. Sodyum talovattan sonra su, sodyum palm kernalat, palm çekirdeği yağı sabunu kullanılmış. Devam ediyoruz. Sodyum klorür, tuz, parfüm kullanılmış. Ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bir uçucu yağ kullanılmış. Pinus palustris oil. Tetrasodyum et de bunda da var. Şelatlaştırıcı malzeme sert sularda sabunun iyi çalışmasını, iyi çözülmesini ve iyi köpürmesini sağlıyor. Geleneksel saf zeytinyağlı sabun diyor. Olabilir arkadaşlar ama ve lakin tabi %100 zeytinyağlı değil bu. Tal yağı ve palm çekirdeği yağı kullanılmış. Ama tabi diğerinden daha düzgün, %100 değil. Bu şekilde arkadaşlar, inşallah bu yönetmelikler ve özellikle ambalaj içeriğindeki zorunluluklar değişmezse kozmetik türü sabunlar da dahil aldığınız malzemenin içinde ne olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Hatta alma esnasında bile ayaküstü ufak bir tarama yaparsanız hani istediğiniz tam olarak istediğiniz malzeme o mudur değil midir karar verebilirsiniz. Evet, bu ufak bir bilinçlendirme videosuydu. Abone olarak destek olabilirsiniz. Aynı zamanda yağ, su ve kostik temel bileşenleriyle kendiniz de istediğiniz yağdan kolaylıkla sabun yapabilirsiniz. Bununla ilgili yapım videoları kanalımda da mevcut. Daha kapsamlıları bir eğitim serisi olarak da gelecek. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.